Nedir icraatlar yaptıkları din düşmanı? Başörtüsü probleminin çözülmesi bir yana A K P hükümeti özel dershaneler ve sürücü kurslarına da başörtüsü yasağını genişletmiştir. A K P yönetimi valilikler kanalına okul müdürüne uyarı yazısı gönderdi. Bu yazıyla biat kelimesini kullanmayacaksın. Cemaat, cihat, emir, emirül müminin, fetva, halife, hicret, imam, imamet, Medine dönem, medrese, Mekke'de mücahit, mümin, münafık, şehadet, şehit, şeyh, şirk, tevhid gibi kelimeleri kırk beş tane önemli kelimeyi kullanmayacaksın. Ne kullanacaksın? Misyonerlik kullanacaksın. Brüksel kullanacaksın. Tel Aviv kullanacaksın. on iki yaşından küçük çocukların Kur'an kursuna devam etmesi D S P, M H P, ANAP işbirlikçi hükümeti zamanında yasaklanmıştı. Bunlar ise bunun cezasını kanuna koydular. Hükümeti kötüleyen imam müezzinleri iki yıldan üç yıla kadar hapis cezasını A K P hükümeti getirdi. İçkili mekanlar ilk ve orta derece okullara olan mesafesi A K P zamanında azaltıldı veya ortadan kaldırıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca yayılan genelgede hoparlörlerin ses düzenini ezanın çevrede duyulmasını sağlayacak fakat yakın komşularda rahatsız etmeyecek ayarlaması denilerek ezan sesi kısıldı. İmar yasasında cami yerlerinin ibadethane olarak değiştirilmesi. Din arası diyalog ve dinler bahçesi adı altında Hristiyan ve Yahudi nüfus olmayan bölgede kilise avraların inşası. Nüfus cüzdanlarında din hanesinin çıkarılmasını şimdilik isteğe bağlı olarak imkan tanınması. Türk Ceza Kanunu'nda zinanın suç olmadığının buna madde konuyordu. Bunu telefonla önledi. Buradan giderken hayır bunu koyacağız karar verdik dedi. Brüksel'e gitti. Telefonla pazar günü meclisi topladı. Zina suç değildir diye kanundan bunu çıkarttırdı. Danimarka'daki karikatür rezaleti karşısında hiç sesini çıkartmadı. İspanya Başbakanı ile beraber inanca saygı sükunete davet diye bir beyanname neşretmekle iktifa etti.